Merhaba sevgili akrep burçları, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili akrepler, nasılsınız? İyi misiniz sevgili dostlarım? Her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. Sevgili akrepler, sizler de şu an videonuzu açtınız mı? Benim kanalımda mısınız? Benimle birlikte misiniz? Çok teşekkür ediyorum sizlere öncelikle. Ve sizden ricam niyet etmeniz 8 Eylül haftası için tüm akrep burçları adına kapattım. Yine akrep burçları adına yorumlayacağım. Niyetlerinizin gerçekleşmesi temennisiyle sevgili akrepler. Evet, hazır mısınız sevgili akrepler? Ben kaldırıyorum o zaman fincanı, yorumlamaya başlıyorum. Hazırsan eğer senin için. Şu an beni izleyen akrep burcu için. Sevgili akrep. Evet. Bakın dostlarım, sizler de görün sevgili akrep burçları. Evet sevgili akrep burcu. Pelerini biri var. Kendisini gizleyen birisi. Yalnız mısın sevgili akrep? Kalbin boş mu? Artık bu kişi size ilanı aşk mı yapacak sevgili akrep burcu? Bir müzik aleti çalıyor gibi. Ya da bir müzikle ilgili bir işi var. Bilemiyorum. Ama bu insan, tanıyorsunuz bu insan sevgili akrep. Yakınınızda, çevrenizde sürekli gözleri sizin üstünüzde. Siz hisleri güçlü bir insansınız ki bunu ben fark ettiğinizi düşünüyorum. Falda o şekilde çıkmış. Size adım atıyor. Size gelecek sevgili akrep. Ama çok güzel şarkı söylüyor aslında ya. Sesi çok güzel bu insanın sevgili akrep burcu. Bu arkadaşınız size kalbini açacak. İlk başta biraz tedirginsin. Belki de konduramayacaksın ona ama evet diyeceksin sevgili akrep. Aslında çok güzel bir ilişki başlayabilir. İkiniz de birbirinize çok yakın böyle hikayeleriniz var. İkinizin de bakış açınız, geleceğiniz ya da geçmişinizde bir ortak noktanız var aslında. O yüzden de uzun zamandır mı arkadaşsınız? Aynı ortamlardasınız. Beraber eğleniyorsunuz, beraber gülüyorsunuz. Zaten seni de çok iyi tanıyor. Yaralarını saracak olan kişiye kapını açacaksın. Kapını aralayacaksın bu hafta sevgili akrep.
Şamandıra çıkmış ama bir onay mı bekliyorsun bir yerden? Beklediğin bir onay mı var? Bu onaylanacak. Neyse beklediğin onay. Bir evrakla ilgili bu. Bu evrak onaylanıyor. Senin istediğin şekilde, senin şartlarına göre onaylanacak. Senin istediğin gibi gerçekleşecek. Sevgili Akrep Burcu, merak etme. Onaylanmasını istediğin, beklediğin neyse o onaylanıyor. Ve bakın bir pasta var ve şansınız aslında bu onaydan sonra açılıyor. Büyük bir arzunuzun gerçekleşmesini istediğiniz bir arzunuz da gerçekleşebilir bu onay sayesinde. Çok az kişi biliyor aslında bu arzunuzu, niyetinizi. Çok öyle herkese paylaşmıyorsunuz. İyi bir talih ayağınıza geliyor. Bu hafta sizinle olacak. Sevgili akrepler. Bir de mektup var. Bir davet alıyorsun. Yazılı bir davet alıyorsun. Burada bir futbol topu çıkmış. Bu davete iştirak ediyorsun. Bu kalabalığın içine artık karışıyorsun. Çok yoğun bir insan kalabalığı var. Bu insanlarla aynı ortamda bir yol açacaksınız. Beraber açtığınız bir yol. Ve onlar da gerçekten böyle çok güçlü insanlar, sayılı insanlar, arkaları çok güçlü insanlar ve senin yoluna ışık oluyor sevgili Akrep Burcu. İyi ki de katılmışım diyeceksin. Yakında bir seyahatim var sevgili Akrep Burcu. Pusula elinde. Artık hangi yöne gitmek istiyorsan bu yönü sen belirliyorsun. Bir hareketlilik var bu hafta. Kararlarında da bir hareketlilik var. Sende de bir hareketlilik var. Yerinde duramıyorsun. Özellikle şu an bir ilişkiniz varsa sevgili akrepler, ilişkinizi sürdürmeye çalıştığınızı görüyorum. Zorluklar yaşıyorsan sevgili Akrep Burcu, herkes için konuşmuyorum. Zorluk yaşayan insanlar için konuşuyorum. Buradaki ilişkide bir zorlanma var. Her iki insan da zorlanıyor aslında. Sadece sende değil, hayatındaki insanda da bir zorlanma var. İlişki biraz böyle zorlayarak devam ediyor.
Bu hafta biraz bu ilişkiyle ilgili çok konuşacaksın. Bu ilişki sürekli bir masaya yatırılacak sevgili Akrep Burcu. Sen arayacaksın, o arayacak, yüz yüze konuşacaksınız. Bir şeyleri kurtarma ya da bu ilişkiyi sonlandırma gibi konuşmalar aranızda çok olacak. Bir telefon trafiği var aranızda. Mesajlaşma trafiği var. Ama şu anda bu ilişkiye bir karar vermek için doğru bir hafta değil. Sadece konuşun. İlişkiyi kurtarabiliyorsanız kurtarın sevgili akrepler ama herhangi bir karar vermeyin. Böyle bir karar verirseniz geri dönüşü olmayan bakın bir yola doğru çıkabilirsiniz. İlişkiyle ilgili pişmanlıklar duyulabilir. Bir cetvel var hane içerisinde, hesap yapan kim? Para hesabı yapıyor sürekli. Siz misiniz sevgili akrepler? Bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsun. Gelir ve giderleri dengelemeye çalışıyorsun. Bu hane içerisinde ya giderler artmış, aile üyeleriyle bir konuşma yapacaksın bu giderlerle ilgili. Huzursuz bir ortam var. Bu para ile ilgili dengesizlik bir durum var ama sen işin içinden çıkacaksın. Herkesi bir araya topluyorsun sevgili Akrep Burcu. Huzursuzluğu dağıtacaksın. O olumsuz havayı dağıtacaksın ki bu hesapladığın neyse, harcamaların mı, isteklerin mi, onları bir dengede tutacaksın. Bakın fırın var çünkü burada. Üzerinize ne aldıysanız, hangi meseleleri aldıysanız, hangi sorumlulukları aldıysanız sevgili akrep burçları bu meselelerin üstesinden geliyorsunuz artık. İşleriniz açılacak, inşallah şansınız açılacak. Başarıyı ve şöhreti de peşinden getirecek sizler için. Bir reçeteye benzer bir şey tutuyorsun elinde. Bir rahatsızlığın mı var? Bir kaybın mı oldu? O reçeteye çok dikkatli bakacaksın sevgili Akrep Burcu ama lütfen hızlı hareket etme. Bu hastalıkla ilgili hızlı kararlar alma. Bakın burada 1, 2, 3 tane doktora danışacaksınız. Bu rahatsızlıkla ilgili ki doğru yapacaksınız. Bakın burada tek bir doktorun görüşü sizi yanlış yönlendirebilir. O yüzden zaten reçeteyi çok iyi okuyorsunuz. Bu ilaçla ilgili artık size konulan teşhis neyse ya da yakınıza konulan teşhis neyse onu araştırma içine gireceksin ki bu konuda biraz güven eksikliği var. Sarmaşıklar içerisinde çünkü görüyorum sizi. Bir güven kaybı var çünkü.
Ve bunu araştıracaksın, çok okuyacaksın ve istediğin bilgiye ulaşacaksın. Lütfen şu andan itibaren iç sesine güvenir misin sevgili akrep? Seni yanıltmayacak. Bir de bu akraba sorunu sizi oldukça sorun haline getirmiş, canınızı sıkmaya başlamış. Karşılıklı oturup konuşacaksınız, artık bir dur diyeceksiniz bu soruna. Kafanızı özellikle karıştırmalarına izin vermeyeceksiniz. Bakın, hayatınızın patronu sizsiniz sevgili akrepler. Elinizde tutmuş olduğunuz asayla zaten çevrenizdekilere, yakınınızdakilere, herkese ben patronum diyorsunuz. Benim dediğim olur gibi asanızı gösteriyorsunuz her konuda. Sosyal hayatınızda, iş hayatınızda, ilişkinizde artık siz kendinizi göstereceksiniz. Düşünmek sizi hasta ediyor. Sevgili akrep burçları, lütfen dikkat. Kafanıza çok fazla sorunları takmayın. Bir kısmet var. Çok güzel bir kısmetiniz var. Bir paket çıkmış burada ama bir başkası size gelecek vaat eden bir kısmetle geliyor. Size gerçekten geleceği sunacak. Ve bu gelen insan, hayatınıza giren insan, dost, arkadaş, sevgili bilemiyorum. Ama bu insan size gerçekten gelecek vaat edecek. Birçok kapıları da açacak ama size uyarım, iyi tanıyın. Sevgili akrepler, hemen karar vermeyin bu insanla. Çünkü sundukları imkanlar sizi biraz böyle karar almada yanıltabilir. Onunla ilgili gerçekleri görmede yanıltabilir. O yüzden yavaş hareket etmekte büyük bir paket, çünkü gelecek vadeden bir paket ve kısmet. Yavaş yavaş hareket etmeye çalışın.
Böyle yakınınız çıkmış burada sevgili Akrep Burcu. Ondan hiç beklemediğiniz bir hamle. Bir haber mi alacaksın? Bir konuşma mı geçecek aranızda? Bu sizi oldukça şaşırtacak ve çok düşündürecek. Beklemediğiniz bir tavır, beklemediğiniz bir insandan gelebilir. Lütfen üzülmeyin sevgili akrepler. Bu sizin çok yakinen tanıdığınız bir insan. O insanın yaptığı hareket ya da söze çok takılmayın derim. Çok çünkü konuşmalarının arkası yok. Tutarsız bir kişiliğe sahip. Onun söyledikleri çok tutarlı değil. Ve söylediklerine lütfen inanmayın. Sizin kimsenin hayal kırıklığına uğratmamasına dikkat edin lütfen sevgili akrepler bu hafta. İzin vermeyin. Duyduğunuz duyumları, gelen sözleri, lafları, kulağınıza gelenleri lütfen iyi düşünün, araştırın derim. Arkası olmayan laflar ve sözler size ulaştırılıyor. Çevrenizdekiler sayesinde ya da bir şekilde iletişim kuruluyor sizinle, aklınızı karıştırmak için. Bakın bir masa çıkmış. Sizi heyecanlandıran bir masa ve üzerinde çok meyve var. Sevgili Akrep Burcu, başını eğmişsin. Bu meyvelere bakıyorsun. İşinizle ilgili çok güzel haberler alacaksınız arka arkasına. Zaten sen sadece işine yoğunlaşacaksın sevgili Akrep, işinle ilgilisin. Bir de telefon çıkmış burada. Bu telefonda rehberinden sildiklerin, çıkardıkların bu hafta bir hayli fazla olabilir. Temizliğe başlamışsın şu anda bile sevgili Akrep Burcu. Evet sevgili akrepler, inşallah beğenmişsinizdir yorumumu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram adresim hergünhoroskopastrolojikahvem, YouTube katıl butonuyla da kanalıma üye olabilir, bakım yaptırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman da üyeliğinizi iptal edebilirsiniz bakım yaptırdıktan sonra. Sevgili akrepler, şu anda sadece 8 Eylül haftası tarot kartınızı odaklanın. Sorunuza odaklanın efendim. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Ben de sizin için seçeceğim. Sadece sorunuzu düşünün. İnşallah sorunuzun cevabını buluruz sevgili akrepler. Evet, tarot kartınız burada. Hazır mısın sevgili akrep? Evet, eğer hazırsan senin için Çeviriyorum. Evet, kılıç, bakın sizler de daha net görün. Kılıç onlusu sevgili akrep burçları için. Evet sevgili akrep burcu. Kalbin çok acıyor. Kalbini acıtan bazı olaylar yaşamışsın geçmişte ya da yakın geçmişte. Yaşanılmış olumsuzluklar bitmiş. Kötü şeyler yaşanmış. Geçmişte bazı kötü olaylar içerisinde bulunmuş olabilirsin. Ama kendini lütfen bu hafta kurban hissetme. Çünkü sen kurban değilsin. Yaşanıldı ve bitti ve dersler çıkarıldı bu yaşanılanlardan, olumsuz olaylardan. Lütfen bu şu anda kurban psikolojisinden kurtulmalısın. Kandırılma olabilir, kayıp yaşanmış olabilir, hayal kırıklığına uğratılmış olabilirsin. Ayrılıklar yaşanmıştır ama bitmesi gerekiyordur. Senin hayrınadır sevgili akrep. Bitmiştir. Lütfen şu anda değişen hayatına direnme. Sadece geleceğe bak ve hayatını, yaşamını, kendini, çevreni değiştir. Kim gitmek istiyorsa hayatından gitmeli artık. Çünkü durdukça sana acı veriyor, zarar veriyordur. Alışkanlıklarımızdan kurtulma zamanı geldi de geçiyor bile sevgili Akrep Burcu. Lütfen acı çekmemek için gitmek isteyeni lütfen hayatından çıkar. Yenilik ve değişim sana güzellikler getirecek. Sen zaten her şeyin sonuna gelmişsin. Bundan sonra da güzelliklere adım atmaya hazırsın. Ama lütfen değişime direnme diyor Kılıçonlusu. Yaşanılan yaşanıldı ve bitti sevgili akrepler. Güzellik ruhunu çeken, almayı değil vermeyi seven şeydir. Güzellikler her zaman sizinle olsun. Sevgili akrep burçları, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.